Herkese selam arkadaşlar. Ben Ahmet Can Dündar. Bugün sizle konuşuyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz yani yaklaşık bir aydır ben video yüklemiyorum. Bir aydır ortalıkta yokum gibi bir şey. Instagram'da ara ara bir şeyler paylaşıyordum ama bir aydır gerçekten ortalıkta adam akıllı yokum. Yani bu bir aylık süreç belki de benim hayatımın en zor dönemlerinden bir tanesiydi. Çünkü biraz kötü şeyler yaşadım gerçekten. Bir aylık kocaman bir depresyondu ve aldığım kararlar oldu. Platformda da yaklaşık 4 yıldır varım ve sizle bir sürü şey paylaştım. Bunu da paylaşmam gerektiğini düşünüyorum. Bu geçirdiğim bir aylık süreçte yani yataktan kalkmak istemediğim günler oldu, uyuyamadığım günler oldu, belki tek başıma ağladığım günler oldu. Gerçekten benim için zordu. YouTube'a olan sevgimi bile sorguladım yani gerçekten. Hani dedim ki devam etmek istiyor muyum? Gerçekten çok seviyor muyum? Ama inanın bu süreçte yani benim yokluğumda gerek yorumlarda olsun, gerek Twitter'da olsun, gerek YouTube topluluğunda olsun, Instagram DM'lerimde olsun, sizin desteğinizi sürekli hissettim aslında. Yani beni merak ettiğiniz, abi iyi misin, abi neredesin, umarım iyisindir gibi mesajlarınız bana çokça moral verdi. Fakat artık maalesef içerik üretmenin bana ciddi anlamda zarar verdiğini düşünüyorum. Yani bazen gülümseyerek, kahkahalar atarak çektiğiniz videoların arkasında, kamera arkasında sessizce bir köşeye çökebiliyorsunuz. Zor şeyler yaşayabiliyorsunuz ama kameranın önüne geçip yine gülmek, dolmak zorundasınız. Yani sizinle aslında hayatımı paylaşıyorum ama ister istemez paylaşamadığımız şeyler de var. Çünkü baktığınız zaman günün sonunda ben sizi mutlu etmek için varım. Yani benim videomu açıp izlediğinizde eğlenmeniz lazım. Sizi üzmenin bir mantığı yok. Ama tabii ki bir karar aldığımda da sizinle 4 yıldır çok fazla şey paylaştık. Bunu da sizinle paylaşmak zorundayım. Çünkü gerçekten benim için takipçiden ötesiniz. Bunu daha önce bir videoda söylemiştim. Belki hatırlayanlar olacaktır. Yani olay birazcık farklı yani. Sizinle bir şeyler paylaşmak, sizin benimle bir şeyler paylaşmanız bana çok özel hissettiriyor. Ben size düz takipçi olarak bakamıyorum. Bunu biliyorsunuz yani, tanıyorsunuz zaten. O yüzden bu kararlarımı da sizinle paylaşmam lazım. Gözlerimi kaçırıyorum arada, utanıyorum yani. Bu sevdiğim birisiyle insan konuşurken böyle bir şeyleri söylerken olur ya, sizle konuşurken <laughs> bende de o oluyor. Yani ben sanırım gidiyorum. Yani geri dönecek misin diye sorarsınız. Kendim birazcık iyi hissetmeye, uzaklaşmaya ihtiyacım var. Bu bir ara mı? Bu bir bitiş mi? Onu da bilmiyorum. Bu kararı kolay almadım. Ne bileyim günlerce yattım. Bir gün kalktım ve aynaya baktım. Sakallarım uzamış. Bir şeyler olmuş. YouTube'a bakamaz hale gelmişim. Çok sevdiğim o kamera, kurgu tarafı, mikrofon, onları hatırlamaz olmuşum. Beni mesela özel hayatımda yani videolar dışı tanıyan çevrem bilir ki ben YouTube'la yatıp kalkarım. Ama ben bir baktım kendime bu süreçte ne YouTube'a bakmışım son 10 gün, ne bir şeylere bakmışım, ne bir paylaşım yapmışım. Yani bu kadar büyük bir topluluğuz. Bu kadar büyük bir topluluğun içinde gerçekten yalnız kalmışım. Bunu belki ben fark etmemişim. Biliyorsunuz bu süreçte biz özel hayatımda da kız arkadaşımla da bir ayrılık yaşadım. Birkaç yanlış anlaşılmalar oldu. Kötü niyetli insanlar işte biliyorsunuz böyle şeyleri. Yanlış anlaşılmalar oldu ama merak ediyorsunuzdur. Onu da yani hallettik. Birbirimizi anladık, barıştık, iyiyiz. Onu da hallettik, birbirimizi anladık, hatta daha açık anladık. O yüzden süper, yani mutluyuz. Orada bir sıkıntı yok. Bunu da Siz merak ettiğiniz için ufak bir değiniyorum. Haberiniz. Ama işte kendim aşamadığım bazı şeyler var. Biliyorsun sosyal medyadan gelen kötü yorumlar, bilmem ne, Ahmet şöyle, Ahmet böyle. Ben anlamadım, ne yapsak linçleniyoruz kardeşim. İyi içerik yapıyoruz, linçleniyoruz. Mutlu oluyoruz, linçleniyoruz. Üzülüyoruz, linçleniyoruz. Onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Açıkçası ben artık bunlara hiç kulak asmamaya karar verdim. Yani kararımı etkileyen, bu kararı vermemi sağlayan sebeplerin içinde bunlar da var. Sizi de yani sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bu süreçte ben Instagram'da olurum. Instagram'da belki hayatımı paylaşmaya devam ediyor olurum. Ama oradan da bir bıkkınlık gelir de bir anda salar mıyım bilmiyorum. Ama YouTube'da yani sanırım bundan sonra olmayacağım. Öyle yani. Sizi çok seviyorum. Bu zamana kadar bunca yıl benimle birlikte olduğunuz için gerçekten çok teşekkür ederim. Zor günümde de kötü günümde de yanımda oldunuz. İyi günlerimde de yanımda oldunuz. <clears throat> Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Alright. Herkese selam arkadaşlar. Ben Ahmet Can Dündar. Bugün YouTube'u bırakıyorum. Şakası çekiyorum. Arkadaşlar sizi 5 dakikalığına da olsa kandırdım. Bunu yediğinizi düşünüyorum. Benim için 2 saattir böyle roller kesmek çok zor. Çünkü hiç içimden gelen şeyler böyle değil. Zorla kafama silah dayanılmış da YouTube bırakıyormuş gibi hissettim. Ama bu şakanın devamı geliyor. Şimdi yakın çevremizi arayıp bu şakayı yapacağız. Sıla, Mert, Feride, belki anam, belki babam, belki başka tanıdıklar. Ama tabii ki de ben gerçekten bir aydır yokum ve bir açıklamayı hak ediyorsunuz. Bu çocuk nerede, ne yapıyor? 50 tane yorum okudum.
Ahmet neredesin?
Ahmet öldün mü?
Ahmet kaldın mı?
Ahmet sen pes edemezsin.
Ahmet bilmem ne.
Bu yorumları okurken harbiden çok duygulandığım anlar da oldu. Çünkü ben gerçekten bir aydır ciddi bir depresyonun içindeyim. Ama yemin ederim ki sizin yorumlarınız bana çok fazla destek oldu. Özellikle Twitter topluluğundaki insanlar. Aha, bu arada YouTube'a da topluluk açtım arkadaşlar. Oradaki topluluğa telefondan kanala girip topluluk basıp katılabiliyorsunuz. Artık siz de orada bir paylaşım yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bir aydır arkadaşlar gerçekten harbiden hayatımda benim için zorlu bir dönemdi. Zor süreçlerden geçtim. Özel hayatımda sorunlar yaşadım. Bir sürü sorunlar. Özel hayatımda sorunlar yaşadım. Sevdiklerimle bazı sorunlar yaşadım. Bazı yanlış anlaşılmalar oldu. Kötü niyetli insanlar, bir şeyler, cart curt 50 tane şey oldu. Ama şükürler olsun ki artık her şey yolunda. Sizi de bu bir ayda birazcık ihmal ettim. Yani çünkü gerçekten o kadar üzgünken kamera önüne geçip gülüp sahteden rol yapabilecek bir adam değilim. Ya ben gülüyorsam gerçekten gülüyorum. Bunu biliyorsunuz artık. Yani sizi de bu süreçte biraz ihmal ettim. Bundan dolayı da özür dilerim ama gerçekten bir insan olarak buna ihtiyacım vardı. Umarım beni anlarsınız. Sizi ne kadar sevdiğimi bilirsiniz. Ben de sizin beni ne kadar sevdiğinizi bilirim. Beni anlayacağınızı da bilirim. Artık eskisinden de daha iyi bir şekilde devam ediyoruz. Vloglar, daha büyük prodüksiyonlu içerikler. Ama birazcık ağırdan alacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Bu size bir açıklama videosu. Ben neden yoktum videosu. Sizi ihmal ettiğim için kusura bakmayın. Özür dilerim. Bu özrü hak ettiğinizi düşünüyorum ama beni anlarsınız. Sosyal medyadan bu süreçte bir sürü kötü yorumlar da okudum. Ney? Yok.
Parası bittiğinde döner.
Yok Feride ile barışmışız.
Paraları bitti, barıştılar.
Ya Yani sence konu para mı? Ben yaklaşık 4 yıldır burada içerik üretiyorum. Ben konu bu olsa ben her gün video atmasını da bilirim. Rezil, rüsva, çatır çutur. Biliyorsunuz, izliyorsunuz işte saçma sapan. 50 tane video atmasını da bilirim. Clickbait videolar atmasını da bilirim. Hadi diyelim ki de nasıl bitecek?
Bitti.
Yani birazcık şu aklınızı kullanın kardeşim. Ben bu adam 4 yıldır içerik üretiyor. Bu adam 4 yıldır neredeyse her hafta trendlerde, her hafta trend 1'de. Ya hani konu olsa bile sence biter mi? Bir de en ayar olduğum konu şu çocuk kitle mevzusu. Ya arkadaşım bu çocuk kitle dediğiniz insanlar için, yani ki bu insanlar 17-18 yaşında insanlar ki sizler de bu yaştan geçtiniz ki her neyse onu geçiyorum. Bu insanlar olmasa sosyal medyanın olmayacağından bir haber olmanız lazım. Bu kitle için affedersiniz bir taraflarını yırtacak, bir taraflarını verecek insanlar bu kitleye ulaşmak için ulaşamadığı ciğere mundar diyor. Gerçekten süpersiniz dostum. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bu haterları söylüyorum bu arada. Siz olmasanız ben bu kadar hevesli işler de yapmam. Sizin o kötü yorumlarınız beni gaza getiriyor. O yüzden lütfen bunları yapmaya devam edin. Sizinle daha fazla konuşmayacağım. Takipçilerim de işlemez. Ama bir an siz de yediniz değil mi? Sevindin değil mi? O YouTube'u bırakıyorum başlığını görünce mutlu oldun değil mi? Sevindin mi sen? Sevindin mi sen? Tam buradayım daha buradayım ben. Daha buradayım burada. Son söz olarak arkadaşlar unutmayın ki ACD pes etmez. Tam gaz yola devam. Artık daha güçlü şu kamerayı da buraya koydum ve artık şaka kısmımıza geçiyoruz. Arkadaşlar videoyu şakalara geçmeden çok kısa durduruyorum. Size çok güzel bir mobil oyundan bahsedeceğim. Arkadaşlar Standoff 2 300 milyon kullanıcısı olan çok keyifli bir oyun. İster evde, ister işte, ister yolculukta her yerde oynayabilirsiniz. Şu adamları öldüreyim, ben size anlatmaya devam edeceğim. Ve arkadaşlar oyuna 9. sezon geldi. Biliyorsunuz 9'da benim uğurlu rakamım. 9. sezonla birlikte oyuna yeni bıçaklar, yeni skinler, yeni haritalar geldi ve bu sezon Brezilya temalı. Lan o dostum çift uzi kullanıyorum. Alright, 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 double kill oğlum. Ben arkadaşlar oyuna yeni eklenen her şeyi çok sevdim. Bu arada oyuna yeni eklenen MMR sistemiyle de arkadaşlar oyunda ne kadar emek verirseniz karşılığında alıyorsunuz. Arkadaşlar Standoff 2 tam 8 yaşına girdi. Bu doğum gününe özel de oyuna sürpriz doğum günü çarkı geldi. Bir sürü sürpriz hediye sizi bekliyor. Ben de bir hemen çarkımı çevireyim. Alright, gel bakalım oğlum. Ben bu eşyayı kullanırım. Benim gibi oyuna yeni girenlere de bir sürü arkadaşlar yeni özel hediyeler var. Ekranda çıkan QR kodu taratarak ya da açıklamadaki linke tıklayarak oyunu indirebilirsiniz. Oyundaki adım Ahmet Can Dündar. Beni sakın eklemeyi unutmayın. Ben sevdiysem siz de seversiniz gibi geliyor. Oyunu indirmeyi ve beni eklemeyi unutmayın. Şakalara geçelim. Direkt bir Mert'ten başladım. Ben fena rolleneceğim arkadaşlar. Şimdi üzgün üzgün takılacağım, tamam mı? <clears throat> Alo. Ne yapıyorsun lan?
Uyuyorum.
Oğlum saat kaç oldu, kalksana ya.
Uyuyakaldım.
Benim de biraz canım sıkıldı da seni arayayım dedim. Ben galiba komple salıyorum ya şeyi, sosyal medyayı.
Sosyal medyayı derken
Ya Instagram'da şey özel hayat bilmem ne belki takılırım orada da. Ama YouTube'a sanırım içerik çekmeyeceğim artık. Bakayım.
yani salaklık yaparsın kanka böyle bir şey yaparsan. Bir. İkincisi de neden?
Dostum bu hani ne bileyim ya kanka sürekli bir linç var. İyi bir şey yapıyorsun linç, kötü bir şey yapıyorsun linç, mutlu oluyorsun bilmem ne. Artık ben gerçekten böyle psikolojim sağlam kalmadı ve kendimi mutlu hissetmiyorum oğlum. Yani böyle geçip kamera karşısında sahteden girebilecek bir halim de yok yani açıkçası. O yüzden hiç yapmaya hevesim yok. Bir ay oldu zaten, ne elime kamera alasım var ne bir içerik planlayasım var. Bilmiyorum.
Şöyle yaparız. Bir süre içeriğini biri planlar. Dur bakayım abi.
<laughs> Bak salak beni de tanıdığı için ben bir karar aldığımda geri dönmeyeceğimi biliyor.
Kanka böyle bıraktım. Bırakınca ne olduğunu gördün.
Belki İzmir'e bile dönebilirim bir süre, böyle bir iki ay falan.
Kanka biraz dur. Bir duygusal olarak hareket etme. Duygusal olarak düşündüğün
Çektim bu arada bir tane bırakıyorum videosu çektim küçük 4-5 dakikalık. Yükleyeceğim onu. Öyle insanlar da merak etmesin yani.
ne diyorsun?
Bir anda ortadan kaybolmak istemiyorum, bir açıklama olsun.
Ne diyorsun videoda?
Normal hissettiklerimi anlattım. Gidiyorum dedim işte.
Yani bu işi yapacaksan bunu göze alacaksın.
Seninle konuştuğum gibi konuştum ya.
İnsanların iyi dediğini dinleyip pozitiflerini alıp negatiflerini her hayatında da böyle yapman lazım. Bu sadece bu işle alakalı değil. Bir insanla tanıştığında da onun pozitiflerini dinleyip negatiflerini orada bırakma yani. Bu bizim işte böyle yaparsan dediğin şeyden kurtulmuş olursun.
Kendinize böyle arkadaşlar edinin arkadaşlar.
Seni linçleyen sürekli bir tayfa varsa da seni çok seven, sürekli soran, yani onların hakkına girersin. Anladın mı? Onların suçu ne yani? Senin video atmanı bekleyen her gün binlerce, milyonlarca insan var.
Ya seninle video çekmekten de çok sıkıldım dostum ya. Sürekli seni görmek falan çok.
Ha, git annenle çek.
<laughs> Oğlum sence ben bırakır mıyım? Bak geri dönüyorum Mert'im.
Tamam ya. Ben biliyordum ki genel bir konuşma yapıyorum.
Ben yedim birazcık. Yalan söyleme.
<laughs> Kardeşim ne bileyim bir aydır video atmadığın olmuyordu senin, biraz garip dedi.
Birazcık yedin. Evet ya. Ama zor dönemlerdi kanka yani. Bunu konuşmamızın anlamı yok. Her gün beraberdik gerizekalı.
<laughs> Boş ver.
<laughs>
Eğer öyle bir şey düşünürsen acilen o düşünceyi kafandan at.
Hayır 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 dostum asla. Daha güçlü geri dönüyoruz. Hayvan gibi içerikler. Daha prodüksiyonlu içerikler, hayvan gibi şeyler.
Kanka gözümü açtım ve döndürdüğün enerjiye bak yani.
Alright. <laughs> Tamam dur.
Ayağa kalktım o videoyu görmek.
Ben şu anda video çekiyorum. Takipçilere de bir şey söyle. Senden sonra şimdi Feride ile Sıla'yı da arayacağım.
İnşallah Feride de şey der, bırak falan der de rezil olursun.
Dur bakayım lan harbiden ne diyecekler. Var mı bir isteğin? Öpüyorum seni.
Bak.
Abi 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 Zink Mert'im görüşürüz. Hazırlan. Çok fazla çalışacağız. Ve yakında Kıbrıs'a gidiyoruz. Fena bir tatil.
Ne? Kıbrıs blog artı piknik blog mu?
Alright, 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 alright.
Alright, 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 alright.
<laughs>
Yoksa ben de adalar blog.
Ne?
Alright, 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 alright. Adalar blog.
2025 hayvan gibi vlog yılı mı?
Ya yoksa gerçek hayatımda
Tamam yeter lan seni öptüm, kapatıyorum. Bye bye. Salak çocuk ya. <laughs> Arkadaşlar bak. Kendinize böyle arkadaşlar ediniyorsunuz. Size hayatınızın her yerinde destek olacak insanlar olsun çevrenizde ve her şey şaka da olsa gerçekten bir şeylerin değerini kaybetmeden bilmek lazım. Ben bunu kendime de söylüyorum. Sevdiklerinizin değerini, elinizdekilerin değerini, ben sizin değerinizi, siz benim değerimi. Yani değer kaybetmeden bilinmeli. Kim arayayım? Sıla'yı arayayım. Sıla'ya daha depresif olmak. O çünkü beni çok iyi tanıdığı için yemez. <clears throat> Ne yapıyorsun kız?
Alo. Oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi ben de ya. Yine çok kötü uyandım bu sabah Sıla ya. Bilmiyorum ki ne güne başlayasım geliyor. Yani yatakta gözümü açıyorum anasını satayım ve hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hiçbir şey. İnsan su bile içmek, bir şey yapmak ister. Benim içimden hiçbir şey gelmiyor bu ara.
Allah Allah.
Öyle vallahi.
Bir çık bir hava al, bir şey yap.
Yok ne yapacağım şaşırım. Bir şey geldi aklıma da onu söylemeye aradım ya seni.
Ne geldi?
Ben sanırım komple salıyorum ya şeyi, sosyal medyayı. Sana destek olurum arka planda işlerine güçlerine de.
Ne alaka ya?
Yani bir şey bilmiyorum. Instagram bir tık daha özel hayat belki ama hani orada takılırım belki de. Ama YouTube'a içerik üretmeyeceğim galiba kesin. Hatta bir tane 4-5 dakikalık bir video çektim. Onu takipçiler merak etmesin diye onu da şey yapacağım.
Neden?
Haberleri olsun. Arkadaşlar Sıla'yla böyle samimi konuşmam lazım benim için.
Niye ya niye?
Ney?
Neden böyle bir karar vardın onu anlamadım.
Kızım zaten bir aydır hiçbir şey yapmıyorum yani. O bir ayda da yaşadığım süreci sen biliyorsun.
E tamam.
Ve elime ne kamera alasım var ne geç. Yani bir de böyle kendimi kötü hissederken geçip kamera karşısında mutlu mutlu takılamam da yani abicim. Orada yalandan kahkaha atamam ki.
Yani olay yalandan kakaat var falan değil zaten. Ne zaman toparlarsan o zaman geri dönersin. Niye salıyorsun tamamen onu anlamadım.
İçimden gelmiyor. Sıkıldım bir de artık gerçekten de kötü yorumlardan, kötü insanlardan. Sürekli ne yapsam mutlu olsam linçleniyorum. Üzgün olsam linçleniyorum. İyi bir şey yapsam linçleniyorum. Büyük iş yapsam linçleniyorum.
Abicim biz insanların dediklerine göre mi yaşıyoruz hayatım?
Ama bu yani ister istemez insan etkileniyor.
Sen beni biliyorsun, ben seni biliyorum. Arkadaşlarım yeterli yani.
Vallahi bilmiyorum ya.
Bence yanlış bir karar veriyorsun yani. 3 yıldır boşuna çalışmıyoruz.
4 oldu galiba.
Evet 4 oldu. O 4 seneyi çöpe atamazsın bence.
Bilmiyorum ya. Bir de daha önemli bir derdim de var. Onu söylesem mi söylemesem mi sana onu bilmiyorum.
O ne demek?
Sen şu an bir tek sen mi duyuyorsun beni? Yalnız bir ortamda mısın?
Evet.
Ben seninle çok içerik üretmekten de çok sıkıldım, seninle içerik üretmek.
Ne?
<laughs> Of ya, burada rolüme devam edemiyorum ya.
İyi roldi, aferin sana.
Dostum sence ben YouTube'u bırakır mıyım? Baba daha güçlü, daha keskin, daha planlı, daha projeli geri dönüyor. Alright. Lan sence ben YouTube'dan sıkılır mıyım? Öyle bir evren var mı? Gerçekten
YouTube'dan bahsetmiyorum, benden bahsediyorum.
onu konuşmadım bile farkındaysan. İnandın mı ona? Ben orada anlarsın diye hemen kahkaha attım zaten, dayanamadım. Dostum hey, sakin ol, sakin ol.
Niye böyle şaka yapıyorsun, kalbimize indireceksin?
Ama gerçekten bir aydır kötü ya. Bu bir ayın içinde ben bunu birkaç kere düşündüm. Sonra geri dönüşte de ne yapacağım dedim. Dedim bari şaka yapayım.
Ya yumuşak olma, teşekkürler.
Hey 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 dostum, benim için üzüldüğünü biliyorum, sakin.
Tabii ki de yani.
Tamam o zaman bir şeylerin değerini kaybetmeden bil Sıla. Alright?
Alright. Herkes için geçerli bu söz.
Kesinlikle takipçilerimize de söyledim. Ben bunu az önce bir tavsiye verdim.
Evet.
Tamam o zaman ben seni öpüyorum. Şimdi gideceğim bir de Feride'yi arayacağım, tamam mı? Sence ona ne desem daha çok inanır? Çok üzgün olmam lazım. Senin olayın samimi olmaktı. Sana böyle çok normal gibi konuşmam lazım. Dur dur. Ben şimdi fena üzgün sanki geberiyormuş gibi triplere gireceğim.
Bilmiyorum, düşün bu. <laughs>
<laughs> Hadi öpüyorum seni, bay bay.
Hadi ben de.
Arkadaşlar Sıla 7 değil mi? 7 yani. Bir yere kadar 7. Hemen Feride'ye geçiyorum. <clears throat> Açsana be kadın be.
Efendim aşkım.
Aşkım.
Efendim.
Ne yapıyorsun? Müsait misin?
İyiyim, reklam kurguluyordum. Sen ne yapıyorsun?
Eyvallah ya, ben de uyandım da kendim birazcık kötü hissediyordum, seni arayayım.
Niye, ne oldu ki?
Ya aşkım, hiçbir şey yapasım gelmiyor ya.
Ne gibi mesela aşkım? Ne yapasın gelmiyor?
Ne bileyim, evden çıkasım, yataktan kalkasım, uyuyasım. Hiçbir şey ne bileyim.
Ne oldu benim aşkıma?
Zaten bir ay
Ne yaptılar benim aşkıma? Ne oldu aşkım?
ne bileyim aşkım ya. Vallahi ya harbiden kendimi kötü hissediyorum. Böyle artık her şeyden bir bıkkınlık, böyle tası tora toplayıp yeter be diyesim geldi yani artık her şey. Bir aydır zaten hiçbir şey paylaşmıyorum YouTube'a da falan da ya. Oraya da geri dönesim yok. Çünkü kendimi kötü hissederken dönüp sahte sahte kahkaha atmak istemiyorum kamera karşısında. Yapamam zaten, samimiyetsiz olur.
Ne alaka ki aşkım?
Sanırım YouTube'u salacağım.
Yani
Ben Instagram yine özel hayat, orada kendi içimden geldikçe bir şeyler takılırım yaparım da YouTube yapmayacağım galiba artık.
şimdi hayatımın anlamı. Aşkım, şimdi eğer sen böyle hissediyorsan bunu bir şekilde bırakarak, kafanı dinleyerek tabii ki yapabilirsin.
Hı.
Ama böyle ani, ama şu an böyle zihin yoğun duygularla ani böyle kararlar gelme girme bence, bu psikolojiden çıkık olarak.
Ama bir ay oldu be kızım zaten.
Düşünüyorum aşkım da neden yani böyle mutlu olacaksan, böyle mutlu hissedeceksen öyle de yanındayız.
Kafasını ısıracağım bu kızın. Yanındayız derken?
Aşkım ben, Mert, Sıla.
Ha sen hepimiz adına konuşuyorsun. Ya siz zaten takılın aşkım, ben arka planda size destek olurum. Kamera arkasındaki işlerinize falan. Yine şey yaparız yani. Zaten beraberiz. YouTube üretmeyeyim ben. Yapmayayım, bir şey olmaz.
Yani Cem'i doğru bulmuyorum ama senin kararına ve fikirlerine de saygı duyuyorum. Ama karışmıyorum yani. Sen niye böyle şeyler düşünüyorsun? Ne yapıyorsun sen şu an?
Oturdum öyle bir tane video çektim 3-4 dakikalık. İşte şey hiçbir şey demeden ortadan kaybolmak istemem. Takipçiler de illaki bir açıklama hak ettiği için. Onu yayınlayacağım işte birazdan.
Yani aşkım, yani senin düşüncen de aşkım, niye kapatıyorsun?
Konuşuruz hayatım ya.
Beni arıyorsun, bırakacağım diyorsun, daralt. Bir şey konuşmaya çalışıyorum, açmıyorsun da içini. Sebep ne? Sadece hani sahte gülmek olamaz yani.
Ya sıkıldım artık aşkım. Yani iyi bir şey yapsak linçleniyoruz, kötü bir şey yapsak linçleniyoruz.
Aşkım tam olarak
Seninle ikimiz adında sürekli saçma sapan kötü yorumlar.
yani bundan dolayı
Yani ne yapsak memnuniyetsizlik gibi geliyor artık bir şeyler ve benim de harbiden içimden böyle bir yeni bir içeriğe heyecanlanamıyorum artık, anladın mı? Bir şey yapmaya heyecanlanamıyorum yani.
İyi de aşk yani insanların, bu senin lafın bu arada, yani hatırlat, insanların lafına göre hareket etmeyi bırakmalıyız. Niye şu an böyle bir düşünceye varıyorsun anlamadım.
Of. Daha büyük bir derdim de var da. Sen yalnız mısın? Bir tek sen mi duyuyorsun?
Evet aşkım. Aşkım bak beni germe, saçma sapan bir anda arıyorsun. İyiydin sabah, bir anda kötüsün.
Tamam söyleyeceğim. Ben seninle içerik üretmekten çok sıkıldım ya. <laughs> Şaka aşkım, yemin ederim şaka. Vallahi billahi <laughs> şaka.
Suratıma kapattı telefonu. Şaka olduğunu söyledim ama. Aa, açmıyor.
Aradığınız kişi şu anda meşgul.
Allah. Yandık ya. Şimdi durduk yere 3-5 gün trip yükleniyor anasını satayım. Ne yaptın Ahmet?
Ahmet bak düşme ha.
Arkadaşlar ben kaydı kesmiştim. Feride'nin yanına gidiyordum, arıyor. Efendim hayatım.
Aşkım o nasıl cümle?
Aşkım tünele giriyorum ben. Sesin gelmiş. <laughs> Şaka yaptım aşkım ya. Nasıl cümle? Sıla'yla Mert'e de yaptım aynısını. Manyak mısın? Lan senin olmadığın dünya bana cehennem cehennem kadın.
Sen bu lafın üstüne benimle bir hafta içerik çekmeyeceksin.
Senin kafanı ısırırım aşkım. Zaten bir aydır hiçbir şey yapmıyorum.
Hayır. Çekmeyeceksin.
Aşkım şaka yaptım ya.
Çekmeyeceksin. O şakayı yapabilecek gücü bulabiliyorsan kendine çekmeyeceksin. Sıçarım senin ağzına.
Aslında işte bu o şakayı yapabilecek samimiyeti bulabilmekte olay. Anlamıyorsun kadın sen.
Samimiyet değil olay. O utanıyorsa bunu yapmaya.
Yani insanlar böyle şeyleri ancak imkansızsa söyleyebilir. Anladın mı? Bir de benim totom senin kalbini kırmaya yemez aşkım, sen merak etme. Ne yapıyor kız?
İyi aşk. İyi aşkım.
Anne kayıttayım.
Ama seni yerim. Ne güzel destek oldun sen bana enayi. Var mı bir isteğin? Öpüyorum hadi şimdilik. Ben video çekiyorum ha, haberin olsun. Geri dönüyorum gerçekten. Aşkım üzüldün mü sen? Geleyim mi yanına?
Gelme.
Tamam ben arayacağım seni. Dur 5, tamam mı?
Bay bay.
Hayır hadi öpüyorum bir tanem benim. Hadi geleceğim ben. Ulan yemin ederim bedava trip yazdırdık haneye ya. Bedava trip yazdırdık ya. Öf. Arkadaşlar bunu daha fazla uzatıp kimsenin kalbini indirmek istemiyorum. Ben artık geri dönüyorum kardeşim. İkinci kanalda aktif. Bu video yayınlandığı gibi ikinci kanalda oyun videosu gelecek. Yani bu video girdikte bu video 6'da paylaşırım. Bu video paylaşıldıktan 1 saat sonra 7'de Ahmet Can Dündar 2'ye de oyun videosu gelecek. Hatta korku videosu çektim. Oraya da gidip izlemeyi unutmayın. Beğenirseniz devam edeceğim çünkü sizin şeyinize göre. Siz eğer izlemek istiyorsanız ben oraya oyun videoları da çekmeye devam edeceğim. Sizi çok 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 seviyorum. Artık geri dönüyorum. Bu bir aylık aradan dolayı sizi ihmal ettiğim için özür dilerim ama beni anlarsınız diye düşünüyorum. Artık geri dönüyorum. Şunu unutmayın ki kötü yollardan geçebiliriz. Engebeli yollardan, dikenli yollardan geçebiliriz. Ama ayaklarımız kanasa da ACD pes etmez. Baba artık burada. Sizi çok seviyorum. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.